Merhaba dostlar, kayıtlara geçmesi adına bugün otuz bir Mayıs iki bin yirmi beş günlerden cumartesi. Geçen hafta Hacker News'te ilk okumuştum. Ee, Çin'in silikon kullanmadan yeni bir transistör, e, icat ettiğini okumuştum ve, e, tabii bu çok önemli çünkü Çin biliyorsunuz ciddi bir yaptırım altında. Özellikle, e, yeni nesil G P U dediğimiz, e, mikro işlemcilere karşı, e, bir yaptırım altında ve bunu aşmak için de yeni arayışlar içerisinde gördüğüm kadarıyla. E, ve bu beni heyecanlandırdı. Daha sonra Gazete Oksijen'de Serdar Kuzuloğlu'nun da, e, çip tarihinde yepyeni bir sayfa, e, başlıklı yazısına denk geldim. O da aynı konuya, e, değinmiş. E, Çin'in, e, Pekin Üniversitesi'nde bir grup araştırmacının, e, geliştirdiği ve silikon yani silisyum yerine bizmut alaşımlarını kullanarak yeni bir transistör icat ettiğini okudum. Bu bana sorarsanız çok önemli bir gelişme. Çünkü insanlık tarihinde aslında bakarsanız transistör çok önemli bir gelişme. Önce bunu anlatarak başlamak isterim. E, bin dokuz yüz kırkların sonunda ilk işte Bell laboratuvarlarında Amerika'da transistör icat ediliyor ve transistör dediğimiz şey bugün işte cep telefonlarımızdan, e, bilgisayarlarımıza ya da arabalarımızdaki tüm elektronik aksamı yöneten bir, e, beyin olarak düşünebiliriz ve bu çiplerin içerisinde milyonlarca transistör var. Bugün iPhone on beşin, on beş Pro'nun içerisinde A on yedi işlemci var ve bu işlemcinin içerisinde yaklaşık olarak on dokuz milyar transistör var. Bakın küçücük bir işlemcinin içerisine insanoğlu üç nanometre seviyesinde, e, on dokuz milyar tane transistör yerleştirebiliyor. Bunların hepsi birer işlem birimi ve bir araya geldiğinde aslında, e, müthiş bir hesaplama kabiliyetine, e, kavuşuyor ve bu hesaplama kabiliyeti de, e, bizim elektronik cihazları yönetmemize ve bugün belki de gelmiş olduğumuz yapay zekada zekayı makinelere aktarabilmemize olanak sağlıyor. İşte bu noktada da Çin özellikle iki bin yirmilerin başı itibariyle, e, daha da hızlanan yapay zeka yarışında, e, ciddi yaptırımlara uygul-, yaptırımlara maruz kalıyor. Çünkü bugün, e, çip üreten, e, şirketlere baktığımızda ilk akla işte Tayvanlı T M S C firması gelir. Burası aslına bakarsanız, e, fason üretim yapar. Siz bir işte çip mimarisi tasarlarsınız ve onu gönderirsiniz. Onlar da o tasarıma uygun olacak şekilde size çipinizi, mikro işlemcinizi üretir ve ge-, geri gönderir. Bugün birçok firma, e, Tayvanlı bu şirkete, e, bu fabrikaya bel bağlamış durumda. Belki hatırlarsanız pandemi döneminde, e, ciddi bir çip krizi yaşandı. Bunun en büyük sebebi de bu Tayvanlı şirketin, firmanın, e, yaptırım, bu pandemi dol-, e, dolayısıyla kapanmasından kaynaklanıyordu. İlk şirket bu. İkinci şirket, e, Güney Koreli, e, Samsung. Samsung da yine, e, çip üreten bir, e, dünya üzerinde önemli şirketlerden biri. Ve son olarak da Amerikalı, e, Intel firması karşımıza çıkıyor.
E, ve bu fabrikalarda kullanılan, yani çip üreten, e, makineleri üreten de Hollandalı A S M L isimli bir şirket var. Ve bu dört şirketin de e, tamamı Çin'e kapalı. Yani Çin bugün ne T M S C'ye göndererek kendi tasarımlarını üretebiliyor, ne A S M L firmasından e, bir makine alarak çip üretecek altyapı kurabiliyor, ne de Nvidia'nın işte H yüz ekran kartını tedarik edebiliyor. Ama bunu bir şekilde de aşmayı başarıyor. İşte farklı şirk-, ülkelerde şirketler kurarak, burada işte bu, e, çipleri ithal ederek bir şekilde ülkesine sokmayı başarıyor ve işte bugün DeepSeek dediğimiz modeli geliştirdi ve, e, geliştirildiği gün, yayınlandığı gün Amerikan borsalarında milyarlarca dolarlık zarara neden oldu. Bu kadar da kritik bir sektörden bahsediyoruz. E, haliyle böyle bir yaptırım içerisinde kaldığı için de hani, e, günlük, e, yani günü kurtarmak yerine uzun vadede kendini kurtaracak, e, çalışmalar yaptığını görüyoruz. İşte Pekin Üniversitesi'nde yapılan çalışmalarda, e, zannediyorum bunun en güzel örneklerinden biri. İnsanlık tarihine baktığımızda da aslında yaptırımların hiçbir zaman işe yaramadığını görüyoruz. Örneğin üç gün önce işte İstanbul'un fetih yıl dönümüydü. E, Fatih Sultan Mehmet bu kadim şehri, e, fethetmiş ve bizlere, e, bırakmış. Umarım hakkını verebiliyoruzdur. Ve Fatih'in İstanbul'u fethetmesiyle birlikte aslında Osmanlı çok büyük ticaret yollarının da kontrolünü eline geçirmiş oldu. Haliyle Batı, e, kendine yeni ticaret, e, rotaları aramaya başladı ve bugün işte coğrafi keşifler dediğimiz sürecinde, e, başlamasına vesile oldu. Coğrafi keşiflerle birlikte işte Hindistan'a ulaşılabildi, Amerika keşfedilebildi ve aslına bakarsanız bu yaptırım veya buradaki o blokaj, e, onlara yeni ufuklar, yeni, e, yollar açtı. Veya işte birinci sanayi devriminin de temelini teşkil eden İngiltere'deki tekstil sektörü aslında Hintli kum-, Hint kumaşlarına uygulanan ambargoyla başladı. Ve bu ambargo beraberinde işte İngiltere'de tekstil sektörünün doğmasına neden oldu. Tekstil beraberinde makineleşmeyi zorunlu kıldı ve buhar makinesi icat edildi ve gün sonunda birinci sanayi devrimi, e, oluşmuş oldu. yetmişlere geldiğimizde ise işte ciddi bir, e, petrol ambargosu başlıyor ve bu petrol ambargosu ile birlikte insanlık daha küçük, daha küçük C C'li motorlardan daha büyük, e, beygir güçleri elde etmeye başladı ve yani kesinlikle, e, ambargolar işe yaramadı. Yani bir şekilde insanlık kendine bir yol çizdi, yeni bir keşifte bulundu. Bugün geldiğimiz noktada da Çin'in, e, Çin'e uygulanan ambargo, e, benzer bir, e, duruma yol açmış durumda. E, ve ben bu yarışın da, e, işte Doğu ve Batı bloğundaki bu yapay zeka yarışının da bizim gibi gelişmekte olan ülkelere katkı sağlayacağını düşünenlerdenim. Çünkü Türkiye'de, e, bu yaptırımlar içerisinde bugün ben bir yapay zeka girişimcisi olarak gidip Nvidia'dan H yüz ekran kartını satın alamıyorum. Çünkü Türkiye'de bu yaptırım e, listesindeki ülkeler arasında Çin kadar katı bir noktada değiliz ama bize de bir ambargo uygulanıyor. E, dolayısıyla e, bu tür gelişmeler çok e, önemli. Bizim için çok önemli hem de insanlık için çok önemli. Çünkü tarihte ilk defa silisyum kullanılmadan e, bizmut alaşımlarını kullanarak ki bu alaşımları laboratuvar ortamında da üretebiliyoruz. Burası çok önemli. E, bir transistör icat edebildik ve yine Çinlilerin iddiasına göre e, bu transistör üç nanometre e, çapında ve yüzde on daha az enerji tüketerek yüzde kırk daha hızlı çalışabildiğini iddia ediyorlar. Bunu tabii göreceğiz. Çin kapalı bir ülke olduğu için her demecine de hemen inanamıyorum ben. E, ama bu tür yarışların e, ben insanlık tarihinde insanlığa yeni ufuklar açacağını düşünüyorum ki e, bu araştırma e, ekibinin lideri de Heling Peng şöyle bir şey, e, şöyle bir demeçte bulunmuş. Buluşumuz yaptırımların mecburiyetinden doğdu. Bu dönem araştırmacıları sorunlara farklı bakış açılarıyla çözüm bulmaya zorlayacak diyor. Gerçekten öyle. E, bu yaptırımlar insanlığa farklı bakış açıları geliştirecek. Ve bir şeyin de altını çizmek isterim. Bu çalışmayı yapan e, ekip aslına bakarsanız e, temel bilimler alanında bir çalışma yapmış. Yani bu e, bahsetmiş olduğum Heling Peng bir kimya profesörü. Buradan da aslına bakarsanız teknoloji dediğimiz şeyin temelinde temel bilimler olduğunu, bugün bir matematik, fizik ve kimya alanında çalışma yapmadan teknoloji üretemeyeceğimizin e, altını bu video vesilesiyle bir kez daha çizmek isterim. Görüşmek dileğiyle.